Değerli meslektaşlarım, bugün tabii burada farklı bir anlamda e, mücadele ediyoruz. Bursaspor'un içinde bulunduğu durumu değerlendirmeye aldığımızda tabii hepimiz büyük hayal kırıklığı yaşıyoruz. Ama bir tane gerçek var. Bursaspor'un içinde bulunduğu durum henüz daha bitmiş, batmış, yanmış bir durum değil. E, hala bir profesyonel ligde mücadele eden bir takımın bizler Bursa'da kıymetli meslektaşlarımla beraber e, durum değerlendirmesini yapmak üzere çözüm üretim noktasında, reçeteler sunma noktasında, yol haritası belirleme noktasında anlamlı adımlar atmaya gayret ediyoruz. Ve bundan sonraki süreçte de Bursaspor'un birlik ve beraberlik adına ne yapılması lazımsa bunları da mutlak surette konuşmaya, yazmaya, eleştirmeye, tenkit etmeye ama pozitif yönde ilerlemesi için adım atmaya devam edeceğiz. E, şartlar zor, şartlar ağır. E, ülkenin içinde bulunduğu iktisadi durumu da göz önünde bulundurursak kolay bir yoldan bahsetmiyoruz. Ancak net bir tablo var ki Bursaspor'un en önemli atması gereken adım ekonomik. Ekonomik anlamda düzlüğe çıkması lazım ve bu sadece salt bir organizasyonun başarabileceği bir çalışma değil. Önümüzde çok sık örnekler var. Görüyoruz. Bu liglerde dahi esamesi okunmayan takımların profesyonellik üst liglerde şu an mücadele ettiklerini, hatta Süper Lig seviyesine çıkabildiklerini gördük. Bunlar e, belki şu an teşbihte hata olmasın ama bir şehir takımı dahi değiller, bir semt takımılar. Buradan çıktıklarında belli oranda kitleleri olan takımlar Süper Lig'e geldiler ve Süper Lig'de çeşitli başarılar elde ettiler veya yeniden o liglere geri döndüler. Hatta Türkiye'nin sayılı kupalarından alanları dahi var. Evet, bugün belki aynı noktaya geri döndüler ama onlar da sonuç itibariyle bir kabuğu kırıp belli bir seviyede yükselmeyi başaran takımlardandı. E, Bursaspor bunların önünde eşdeğer dahi değil. Fersah fersah önünde. Sadece bir uyandırılmaya ihtiyacı var. Yeniden dirilmeye ihtiyacı var. Nihayetinde ekonomik anlamda eğer bu birliktelik sağlanabilirse yeniden Bursaspor'un çok daha güçlü olacağına inancımız tam. Çok farklı şehirlerdeki takımların da, e, buradan İstanbul'daki meslektaşlarımız da var, hoş geldin diliyorum kendilerine. E, oradan da şu an e, onların çok önemli, güçlü, farklı kulvarlarda mücadele eden takımların da Bursaspor hasreti var. Bu sadece bize özgü bir durum değil. Dolayısıyla Bursaspor'u sadece Bursalılar o liglerde görmek istemiyor. Bir an önce bu kurtuluş reçetesinin o çoban ateşini, işaret fişeğini yakmamız lazım. Bu konuyla ilgili de önemli adımların mutlaka Beraberce atılması gerektiğini düşünüyorum. Biz tabii ki medya olarak doğru bir şekilde yönlendirme de yapacağız. Herkes bu e, önündeki çabayı adıma atacak ve herkes üzerine düşeni yapacak. Bu sağlandığı takdirde Bursaspor'u yeniden biraz önce tüylerimizi diken diken eden o anonslarda olduğu gibi Süper Lig'de görmeyi arzu ediyoruz. Ve bunun da başarılacağına inancımız tam. Çıktığınız yolda sizlere başarılar diliyoruz. Umuyoruz ki herkes birlik ve beraberlik içerisinde Bursaspor'u üç segment ait olduğu, bu liglerde misafir olduğu yerden çıkarıp tekrar ait olduğu evine döndürecektir. Teşekkür ederim.
E, yerel basın demiyoruz biz, e, aileyiz çünkü. E, karşımda bir tarih yazan basın var. Çünkü biz İstanbul'da Bursaspor'un başarılarını onların yazdıkları tarihle okuduk. Biz sadece aracılık ettik İstanbul medyasında. E, Bursaspor deplasmanı bizim için hep ayrı bir e, zevk olmuştu, renk olmuştu, sevda olmuştu. Çok değerli dostlarımız var Bursaspor medyasının içinde. E, yönetimlerin eksikleri, artıları hep el birliğiyle, aslında biz yerel basın demi-, demediğim için hep el birliğiyle Bursaspor'daki eksikleri yazmaya çalıştık, anlatmaya çalıştık, e, topluma izah etmeye çalıştık. Raşit Başkanıma çıktığı yolda öncelikle başarılar diliyorum ama başkanım bizim burada olmamız aslında sizin işinizi biraz daha zorlaştırıyor. Çünkü Bursaspor eleştiren bir yapıdır, Bursa medyası eleştiren bir yapıdır. Yanınızda olduğu kadar eleştiri daha fazla olacaktır. Biz de o eleştirilere destek vereceğimizi taahhüt ediyoruz buradan. Şimdi Bursaspor nedir? İstanbul'dan görüldüğünde bir gazeteci olarak değil, bir vatandaş olarak Bursaspor'u nasıl görüyorsun? Bursaspor Türk gençlerinin neleri başaracağını bu ülkeye anlatan başlı başına bir sivil toplum örgütüdür. Bursaspor vatan millet müdafasında nasıl durulması gerektiğini tribünlerinde gösteren, Ölürüm Türkiye şarkısıyla milli maçı kutlayan ilk tribündür. Bursaspor bayraktır, Bursaspor Atatürk'tür. Ya Atatürk'ün bayrağının olduğu yerde umutsuzluk olur mu? Bitmişlik olur mu? Tükenmişlik olur mu? Olmaz. Ben sonuna kadar Bursaspor'un eski günlere döneceğine adım kadar eminim. Bursaspor camiası bir araya geldiğinde neler başarabileceğini bütün Türkiye biz geçmişte gördük. Ve yine aynısı olacak. Önemli olan o birlik beraberliği yakalamaktı. Ben Bursaspor'un yakaladığını düşünüyorum bu seçimle beraber. E, hepinize saygılar sunuyorum. Ve sonuna kadar da dediğim gibi hem eleştireceğiz hem de destekleyeceğiz. İnşallah e, eski o şanlı Bursaspor günlerini, o şanlı Bursaspor zaferlerini de hep birlikte burada stadyumda takip edeceğiz, alkışlayacağız. E, böyle zor bir günde taşın altına elinizi koyduğunuz için e, Raşit Başkanım sizleri ve ekibinizi tebrik ediyorum. E, Bursaspor hakkında daha fazla konuşamam çünkü çok değerli basın mensupları var, çok değerli basın emekçileri var. Onların olduğu yerde biz Bursaspor'u sadece onların bilgileriyle takip ederiz. Herkese saygılar sunuyorum. Teşekkür ederim.
Geldik, destek olacağız dedik. Çünkü Bursa'ya karşı bir özlem var.
E, ulusal medyada özellikle e, Bursa'nın başarılarını yakından takip eden biri olarak şampiyonluğuna da burada e, maça gelerek, inanarak gelerek, şampiyon olacağına inanarak gelerek şahit olan bir gazeteciyim, arkadaşınızım. Dolayısıyla bundan sonra e, layığını bulacağını düşünüyorum Bursaspor'un. Yeniden o şaşalı günlerine döneceğini düşünüyorum. E, yeter ki yönetimlerdeki o devamlılık esasına uyalım. E, liyakata önem verelim. Gençlere yatırım yapalım. E, sonuçta Bursa bence Süper Lig'i hak ediyor şehir olarak. E, burada tesis deseniz var. E, futbol aşkı deseniz var. Her şey var. Yani gerisi artık yöneticilere kalmış. Buradaki gençleri destekleyerek yeniden döneceğinizi düşünüyorum. Şimdiden başarılar diliyorum.
Çok değerli basın mensupları, misafirlerimiz, sevgili yönetici arkadaşlarım. Öncelikle İstanbul'dan gelerek bizlere şeref veren ve güzel konuşmalarıyla destek olan Sayın Bahadır ve Alper Bey'e, Sayın Mehmet Ali Ekmekçi'ye ve inşallah genel kurulumuzun takdiriyle seçilirsek Bursaspor'da kurumsallaşma yolunda yönetimimize destek olacak, mali ve hukuki işlerin düzenini sağlayacak, şirket yapısını sağlamak için yönetimimizin önemli birer parçası olacak sevgili, sevgili Serdar Taşdöken ve sevgili Öztürk Yazıcı kardeşlerime burada bir teşekkür etmek istiyorum. Şu anda her ikisi de yanımızda yok. Çünkü Öztürk kardeşimizin amcası bugün vefat etti. Yoksa bugün sizlere Bursaspor'un şirketleşme modeli üzerine e, kurulacak olan bir komisyonun nasıl olması gerektiğini, e, şirketleşme konusunda dikkat edilmesi gereken konuları, sevgili Meri abimiz de burada, hep beraber bir komisyon oluşturarak Sayın Belediye Başkanımızın da önderliğinde ama önde yine kulübü tutarak kimseye peşkeş çekmeden bir şirketleşme modeli tasarlıyoruz. Bunu da hep birlikte inşallah kazandığımız takdirde özellikle e, tüm Bursa kamuoyuyla e, çok çok derin in, ir, irdeleyerek başaracağımıza inanıyorum. Serdar Taşdöken kardeşimizi size bir tanıtmak istiyorum. Ee, Serdar Taşdöken de inşallah bundan sonra aramızda olacak, sık sık tanıyacaksınız, göreceksiniz. Eski Maliye Bakan Yardımcısıdır. Baş müfettiş bir kardeşimizdir. Bugün de Maliye Bakanımızın müsteşarı ile çok önemli bir toplantıda bulunuyor. Allah nasip ederse bir müsteşarlık görevi bekliyor. Ee, bundan sonra dediğim gibi bu iki kardeşimiz yönetimin de üzerinde Bursaspor'un kurumsallaşma yolunu açmak üzere e, yönetimi de denetleyerek ve Bursaspor'un daha iyi yönetilmesini sağlayacak arkadaşlarımızdan ikisi olacaklar.
Bir teşekkür de e, böylesine bir güzel organizasyon için bizi bugün misafir eden Altın Ceylan tesisleri sahibi eski yöneticimiz Sayın Metin Ceylan'a ve başta Sayın Kemal Bey olmak üzere tüm Altın Ceylan çalışanları ve ekibi için. Değerli basın mensupları, zaferler her zaman komutanların adıyla anılır. Ama zaferleri esas kazananlar o komutana inanan askerlerdir. Başta sevgili Özgür kardeşim olmak üzere bugün bu iletişimi, organizasyon ve sunumu hazırlayan ekibimizdeki her kardeşime ayrıca tek tek teşekkür ediyorum. Büyük bir coğrafyaya hükmeden Osmanlı İmparatorluğu'nun yüz otuz yıl başkentliğini yaptığı, Cumhuriyetimizin ilanından sonra başta otomotiv sanayinin devi, tekstil sektörünün lokomotifi, on yedi sanayi bölgesi ve kayıtlı elli dört bin sanayicisi olan, ülkemizde doğal güzellikleri, turizmi ve tarımı ile Türkiye'mizin göz bebeği Bursa şehrimizi biz üçüncü lige düşürdük. Yapılan hatalarla sanayicimizi, Bursaspor sevgisi ve aşığı olan milyonlarca taraftarımızı, Teksas'ı, maratonu ve Bursa basınımızı da üçüncü kümeye düşürdük. Bu konuda bizim destekçimiz olan sizler, köşe yazılarınızın daha fazla okunmasını, sosyal medya ve televizyonlarda daha fazla izlenmenizi ve üst liglerde Bursaspor'umuzu temsil ederken çok daha fazla saygı görmeyi hak etmiyor musunuz? Bugüne kadar Bursaspor Başkanlığı makamında her kim olursa olsun seçilerek gelmiş her başkanımıza saygı duyuyoruz. İçlerinde kaybetmiş olduğumuz başkanlarımıza rahmet diliyoruz. Diğer tüm başkanlarımıza da hizmetlerinden dolayı teşekkür ediyoruz. Ben ve arkadaşlarımın kimseyle bir kavgası yok. Geçmiş üzerinde çok daha fazla durursak yanlış yaparız. İyi niyetle Bursaspor'umuzun faydası olabileceği düşüncesiyle yapılan ama sonucunda hata olduğu anlaşılan birçok çalışma yapılmıştır. Bunu her insanoğlu sadece Bursaspor'da değil, yaşamı boyunca kendi hayatında da yaşamıştır. Bildiğimiz, gördüğümüz ve yaşadığımız ama birileri tarafından bilerek, isteyerek yapılan hatalar bizi değil, Bursaspor'umuzun hukuk kurulunu ilgilendirir ve onların olabilecek önerileri doğrultusunda biz yönetim olarak haklarımızı korumak açısından ne gerekiyorsa onu yaparız. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi, umutsuz durumlar yoktur, umutsuz insanlar vardır. Bizler hiçbir zaman umudumuzu yitirmedik.
Son yönetimimizi oluşturmaya başladığımızda, ilk toplantımızda arkadaşlarımıza bugün itibariyle lütfen sadece inananlar bu masada kalsınlar. Kimseye kırılmaca, gücenmece olmayacak dedim. Bir kişi bile toplantıyı terk etmedi ve bugün itibariyle bize, bana ve Bursaspor'umuza büyük güç vermekteler. Şuna emin olunuz ki, iddia ediyorum ki şu an Bursaspor'da çalışmalarıyla, projeleriyle, vizyonuyla en hazırlıklı grup biziz. Kaybetmiş olduğumuz son genel kurulumuzdan beri bugüne dek her gün, her dakika Bursaspor'umuzun geleceği için fikirler üretiyoruz. Bir önceki genel kurulumuzda seçilmiş olsaydık, inanın ki hepimiz ve Bursa kamuoyu çok farklı şeyler konuşuyor olacaktık. Ama kısmet değilmiş. Bizler tempomuzdan hiçbir şey kaybetmeden çalışmaya devam etmek, devam ettik. Ve bugün itibariyle arkadaşlarımızla birlikte adayız. Neye adayız biliyor musunuz? Hiç düşündünüz mü? Bursaspor gibi bir kulübün şu an bir futbol takımı bile yok. on dört futbolcumuzla yeni sözleşme imzalamak, anlaşmak ve onları inandırarak motive etmemiz gerekiyor. Son on bir sene içerisinde oyuncu satışından kırk iki milyon euro bonservis geliri elde etmesine rağmen bu zaman zarfında elindeki tüm mal varlıkları dahil kaybetmiş, üzerine de bir buçuk milyara yakın bir borç külfeti altında debelenen bir kulüp yapısını tekrar şahlandırmak, bu güzel şehri tekrar ayaklandırmak, Bursaspor'umuzu tüm gençlerimize sevdirebilmek için adayız. Üzerimizde yükün ne olduğunu bilerek bir araya geldik. Her türlü projemiz hazır. Önümüzdeki en büyük engel olan tahtanın açılması dahil her türlü çalışmamızı yapıyoruz. Tüm bunları yaparken Bursaspor'umuzun, Bursa'mızın, sponsorlarımızın ve bize destek olan kuruluşlarımızın tek bir kuruşunun boşa harcanmasına sebep olmayacağız. Emin olunuz ki tüm Türkiye spor kamuoyu yeni bir yönetim modeliyle tanışacak. Bu model birliktelik, güven ve şeffaflık üzerine kurulacak. Şu an burada gördüğünüz, tanıştığınız, ben dahil hiçbir yönetim kurulu arkadaşımızın Bursaspor'dan bir beklentisi yok. Ve daha fazla ne yapabilirizin heyecanı içindeler. Şimdi gelelim son günlerde herkesin ağzında olan ve Bursaspor sevgisini her ortamda büyük bir haz ile dillendiren Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Bozbey'e. Öncelikle kendisini sizlerin önünde bir kez daha kutluyor ve başarılar diliyoruz. Sayın Bozbey ile yaklaşık dokuz ay öncesinden beri defalarca birlikte olup Bursa ve Bursaspor'umuzu konuştuk, hala da konuşuyoruz. Projelerimizi paylaştık. Birlikte faydalı şeyler yapabileceğimize inandık.
Bizler yönetim olarak hiçbir zaman isteyen taraf olmayacağız. Öylesine projeler hazırladık ki uygulanırsa hem tüm Bursa kentimize, halkımıza faydalı olacağız. Bu projelerin gerçekleşmesi sonunda da kazanımlardan kulübümüze düşecek paylardan da Bursaspor'umuz kısa zamanda eski günlerine kavuşacak ve yine kendine ait bir altyapısı oluşmaya başlayacaktır. Sayın Bozbey ile olduğu kadar tüm ilçe belediye başkanlarımız ile de faydalı her türlü çalışma içinde olacağız. Son zamanlarda kulağımıza gelen Nilüfer Belediyespor veya Karacabey Spor ile birleşme konuları bizi hiç mi hiç ilgilendirmiyor ve bu tür konuşmaları kınıyoruz. Rahmetli babamın kurucusu olduğu, beş yıldızdan birinin bana miras kaldığı, bin dokuz yüz altmış üç yılında kurulmuş olan kulübümüz, yönetimimizin başarılı çalışmalarıyla hak ettiği yere belli bir plan çerçevesinde gelecektir. Şeref Stadı'nda Bursaspor Beylerbeyi, Beylerbeyi maçını izlemiş, Dundee zaferini yaşamış, Manchester maçında İstanbul'da Bursaspor bayrağı ile koşturmuş ve şampiyonluğumuzu en büyük hatıra olarak kalbine yazmış biri olarak söz veriyorum ki ben ve yönetimim bu işi başaracağız. Biz sadece elimizi değil, yüreklerini bu işe koymuş arkadaşlar olarak bizler gibi yüreğini koyan basın mensupları, taraftar ve Yüce Genel Kurulumuza hizmet aşkındayız. Bu arada aynı inanç ve benimle birlikte olan, e, bu inanç doğrultusunda benimle birlikte olan aday yönetici arkadaşlarım var aramızda. Müsaade ederseniz sizlere takdim etmek istiyorum. Sevgili Murat Sağlam, İbrahim Bayram şu an yurt dışında, Mehmet Erdinç sevgili kardeşimiz, Cengiz Kaya bugün aramızda yok, Mehmet Turgut Alp, Hasan Hüseyin Demir, Sinan Pala, Sedat Efe ve Ayberk Uysal. Ayrıca bu listeye önümüzdeki günlerde olacak sürpriz katılımları da sizlere paylaşacağız. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Sağ olun dinlediğiniz için.